يومك للشعب ودادا.
Bismillahirrahmanirrahim. Verenel Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nden almış olduğumuz vekaletten dolayı Sivas Sevgi Çocuk Evleri Sitesi çocukları ve personeli su kuyusunun kazmaya geldik. Allah kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
ليكن حبك للأرض مداد، قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوال.
Sivas Sevgi Çocuk Evleri Sitesi çocukları ve personeli su kuyusunun açılış merasimi törenindeyiz. Haydi Bismillah.
أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد.
Bu mazlum coğrafyanın ihtiyaç sahiplerine, susuz halkına ve burada zor durumda olan Müslüman kardeşlerimize bu su kuyusunu bağışlayan değerli hayırseven bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hangi Müslüman susamış bir Müslümana su verirse Allah da ona içerisinde güzel kokuları olan cennet içeceği içerir. Yapmış olduğunuz iyiliğinizi yapacağınız tüm iyiliğinizi Allah kabul etsin. Afrika Çat'tan insanlık ülkesine, Türkiye'ye selam olsun.
زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهابا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا لا فرادا.